Bir kere bizim konulara bakarken Türkiye'nin geldiği konjonktürde bütüncül bakış şart. Eğer olaylara siz tek taraflı bakarsanız hiçbir zaman olayların gerçek yüzünü göremezsiniz. Hı hı. Bir kere buna bir kere bizim vatandaşımızın artık alışması lazım. Biz e, İznik Konsülü'nden bahsettiniz. Şimdi hep mesela ben medyada bu A K P taraftarlarının böyle sosyal medya paylaşımlarını görüyorum. Bir tanesi bugün paylaşmış. Diyor ki işte e, Türk bayrağına eğilerek selam veren Papa'nın işte Türk bayrağına eğilerek selam sağlayan liderin adıdır Erdoğan diyor. Şimdi <laughs> şimdi bir kere e, nereye gitse Papa e, bir resmi törende selam vermek zorunda.
Oradan bakınca öyle. Tabii devlet başkanı aynı zamanda, yani sadece şey değil, Vatikan'da.
Evet, devlet başkanı çünkü resmi törenle karşılanıyor ve onun da selam verme stili öyle. Dolayısıyla bunu bir ve nereye gitse aynı harekette yap, yapıyor. Dolayısıyla bunu bir Türk bayrağının önüne eğilmek gibi yaymak çok tam bir safdirilik diyelim yani. Başka bir şey diyecek, diyecek bulamıyorum.
Evet.
Şimdi beş kere Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra beş kere papalar Türkiye'ye gelmiş ve bunun üçü A K P dönemine gelmiş. Yani tüm, evet yani yüz yıllık Cumhuriyet tarihi içerisinde üçü AK Parti döneminde gelmiş.
Yaparsa A K P yapar.
Bunu altı çizmek lazım. Ve AK Parti döneminde gelenlerin hepsi de hep yirmi sekiz Kasım tarihlerinde gelmiş.
O tarihin önemini sizden dinleyeceğiz.
Evet. Ve yirmi sekiz Kasım tarihine gittiğimizde yirmi sekiz Kasım birinci İznik Konsülü'nün açılış günü. Yani Hristiyanlık, az önce size anlattığınız tablodaki o ayrışmalar olduktan sonra bunları birleştirelim diye Katolik Ortodoksların bir araya gelelim söylemlerini ilk gerçekleştikleri alan yirmi sekiz Kasım İznik Konsülü.
Hı hı.
Ve Doğu Hristiyanlığının temellerinin atılması ve Katolik Ortodoks arasındaki bu çatışmanın yumuşatılması için bu tarihin çok büyük bir önemi var.
Hı hı.
Ve daha da ötesi İstanbul ve Anadolu merkez bir teolojik eksen oluşturmak burada aslında ana amaç. Şimdi iki bin altı yılında Benedict Türkiye'ye geleceği zaman, o zaman davet edildiğinde Profesör Doktor Haydar Baş Bey o dönem çok net bir şey ortaya koyuyor. Ve diyor ki, bugün diyor Papa'nın Türkiye'ye ziyaret edilmesi Bizans'ın tekrar canlandırılması için ona verilmiş bir destektir diyor. Çünkü hı hı. ki o zaman Benedict için aynı şeyi söylüyorum. İstanbul'a geldiğinde ben İstanbul'a geleceğim demiyor. Ben Konstantinopolis'e geleceğim diyor. Dolayısıyla bu kadar net bir söylem varken bunun yapılması nedir? Büyük bir hata diye biz iki bin altı yılında da bunu çok net bir şekilde ortaya koymuşuz. Şimdi devam edelim. Ekümenlik. Burada Bir Vatikan'ın yani Ortodoksların lideri, Katoliklerin lideri pardon, Ortodoks'un lideri Bartolomos'la beraber bir ayin gerçekleştiriyorlar.
Katoliklerin.
İki din adamı, evet. Aynı zamanda iki devlet adamı vasfıyla yapıyorlar. Dolayısıyla biz buna izin vermekle beraber ekümenlik tartışmasının yeniden ısıtılması ne yapmış oluyoruz? Vesile olmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu Lozan'ın çerçevesini gevşetmeye dönük bir hem kültürel hem siyasal bir manevra. Başka, şimdi daha önce de dediğim gibi beş dört kere papalar gelmiş. Ne olmuş yani papa gelmişse söylemi var. Bunu diyemeyiz. Çünkü dediğim gibi bu papaların yirmi sekiz Kasım'da denk gelmesi artı konsül tarihine denk gelmesi bunlar çok da öyle basit alınacak meseleler değil.
Hocam çok özür dileyerek araya giriyorum.
Estağfurullah.
Bana bu din kardeşliği, dinlerin kardeşliği vesaire denince bir şeyi hatırlatıyor. Sayın Ergin bilir.
fetö.
Biri,
Dinlerarası diyalog. fetö.
bu dinler arası diyalog kavramında bir kere şunu bir anlamamız lazım. E, dinleri ayrı ayrı anlamamız lazım. Sadece Müslüman olarak oturduğumuz yerden İslamiyet üzerinden bakmayacağız. Katolik, Ortodoks ve evangelistleri anlayacağız ki Büyük Orta Doğu Projesi'ni neden Hristiyanlar destekler? Çünkü İsa'nın inebilmesi için, Mesih'in inebilmesi için e, Büyük Orta Doğu Projesi'nin tamamlanması gerek.
Evet.
Çünkü evangelistlerin Tanrı'yı kıyamete zorlama diye bir
Diriliş.
Evet.
Senaryo bu.
inanışları var.
Senaryo bu.
Şimdi,
İşte Büyük Ortadoğu, bunu da şöyle düşünüyorlar hocam. Tanrı'yı kıyamete zorlamayı. Ne yapmanız lazım? Dünyada kötülüklerin olması lazım. Mesela savaşlar, savaşlarla işte insanların ölümü gibi e, bir takım e, inanışları var. Güya işte amiyane tabirle söylüyorum. Tanrı da yani işte başlarım sizin yapacağınız işe böyle şey mi olur diye kıyameti getirecek. Aynen bunu düşünüyor adamlar.
evet.
Yani çok saçma bir düşünce ama adamlar gerçekten bunu
Evet öyle
Şimdi
düşünüyor yani.
düşünüyor.
saçma olup olmaması değil, e, George W. Bush'tan biliyoruz.
Tabii ki.
Ya evangelist
Evangelistli.
Tabii.
kendisini kurtaran, işte yani evangelistlerin oluşumuyla beraber başka bir şey olması gerekiyor ki iki ruhani liderin bir araya gelmesi bu kadar önemli. Ama oradan da e, Rusya'ya da değineceğiz çünkü <laughs> Ortodoks temsili de Rusya, Kiev, bambaşka bir senaryo var ortada.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya şöyle şimdi A B D'nin Orta Doğu hesapları, Avrupa'nın enerji kaygıları, Rusya'nın Orta Doğu nüfusu, hatta Çin'in İpek Yolu hattı bu olayın perde arkasında dönen gerçekler.
Güzel hazırlandı, evet. Hocam hemen sağınızda grafik hazırladık.
<laughs> Yani
Adım adım. <laughs> Hemen burada da evangelikler nedir, e, ne değildir diye. Çünkü sadece burada e, bilmeden ne olduğu, dünyada yayılım. Şimdi bu yayılım haritası çok enteresan. Katolikler bakın Afrika'da o kadar enteresan bir nokta var ki Ortodokslar ve Katoliklerin bir de savaşı var. Yani dini yayma adına.
Tabii.
Şimdi bizim de bir döne yine o isim hani din kardeşliği yayacağız diyerek yayamadığımız bambaşka hizmetlere, bambaşka şeylere hizmet ettiğimiz o durumun bambaşka bir durumu var zaten.
bin dokuz yüz altmış üç yılında dinlerarası diyalog söyleminin ilk kullanıldığı şey Vatikan'dır.
Ve dinlerarası diyalog söyleminde Vatikan, bu konuda Profesör Haydar Başbey'in farkındayla beraber sene doksan yedi yılında biz şehir şehir gezerek konferanslar ve seminerler vererek bunu anlattık. bin dokuz yüz altmış üç yılında dinlerarası diyalog uygulamasını kararı vererek Vatikan şunu diyor: dinlerarası diyaloğu biz Hristiyanlığı yaymak için kullanacağız diyor.
Evet.
Ama bizim ülkemizdeki fetö örgütü ve onunla aynı fikirdaşları ise dinler arası diyaloğu bir dünya barışı gibi salgıladılar. Dolayısıyla bir yanda dinler kardeşi, bir yanda Kürt-Türk-Arap kardeşliği, aslında hep de burada hep nedense bunlar hep Anadolu'da yerleşiyor. Dolayısıyla Anadolu'nun o tarihine, Anadolu'nun kültürüne, Anadolu'nun bütünlüğüne, bununla beraber Orta Doğu'nun yeniden yapılanmasında etnisite ve din birer argüman olarak kullanılıyor.
Evet.
Aynı anda ümmetçilik söylemiyle, bakınız ümmetçilik söylemiyle bu Papa'nın gelmesinin aynı döneme denk gelmesi bir tesadüf değildir.
Evet.
Buradan biz din kardeşliği diye yola çıkacağız. Daha sonra bakınız Profesör Haydar Başbey'in hep alt çizdiği bir şey var. Der ki milli bütünlüğümüz dini bütünlüğümüzdür. Dini bütünlüğümüz milli bütünlüğümüzdür.
Bir ayrışmaz.
Evet. Ve öyle bir noktaya gelecek ki bakınız ben burada daha önce programlarda Naim Babüroğlu hocamla beraber yaptığım programların çok üzerine durmuştum. Şu anda bu Kürdistan söylemi geliştiren Kürt aktivistlerin bazıları aslında bizim tarihimiz de Yahudilerin tarihi eştir. Biz bu anlamda aynı kökten <coughs> geliyoruz diye söylemleri var. Ya bunun bir sonraki aşaması siz Müslüman değilsiniz söylemine gidecek ve bu bölge darmadağın hale getirecek. Hallaç pamuğu atılmış hale gelecek. Olaylar oraya doğru götürülmekte. Dolayısıyla bütün pencereye, büyük resme bakmazsanız, olayı bir dine ayinmiş, bir ziyaretmiş, turistik bir geziymiş gibi bakarsanız yarın yaşayacak bir vatan bulamazsınız.
Evet.